Günlerin getirdiğine hoş geldiniz sevgili seyirciler. Gündemle ilgili bir konuyla bugün sizlerle birlikte olacağız. Hepimizin hatırladığı gibi, hatırlayacağı gibi maden kazaları bizleri üzüyor ve Balıkesir çok yakın. Biz de hem ilçelerimizle hem merkezde çok bu son maden kazasıyla, Soma'daki maden kazasıyla büyük bir etki gördü Balıkesir'de ve ilçelerinde. Şimdi bugün haber bültenlerimizde de izleyeceksiniz. Balıkesirli, hepimizin yakinen tanıdığı madenci, Şentaş Madenleri sahibi Erhan Ortaköylü bir açıklama yaptı ve madenlerini kapattığını ifade etti. Haberlerimizde var ama biz bu konuyu işleyelim istedik ve şu anda Şentaş Madencilik'teyiz. Erhan Ortaköylü ve maden mühendisi Mustafa Aydın'la birlikteyiz. Evet Erhan Bey, öncelikle programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Gerçekten konu önemli ama madenlerimizi kapatıyoruz cümlesiyle verilen haberin biraz daha geniş şekilde işlenmesi gerektiğine inanıyorum ben. Siz bu kararı neden aldınız ve çok epey de birkaç ayda zaman geçti. Bugünlerde alma nedeniniz nedir?
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Başta Karesi televizyon izleyicilerine ve Türk madencilik hayatında kaybettiğimiz arkadaşların manevi huzurunda kendilerini saygıyla eğiliyorum. Hepsinin mekanı cennet olsun. Allah geride kalanlara sabır versin. 13 Mayıs Türk madenciliği için bir milat olarak düşünüyorum. Yani Soma kazasının olduğu gün. Hepimizi acılara boğan bir kazaydı. Maden kazaları ilk değildi, son da olmayacak. Bu işin fıtratında var dersek yanlış söylemiş olmayız. Ancak 301 tane arkadaşımızı, yol arkadaşımızı kaybetmenin acısını içimizde hissediyoruz. Son olarak Ermenek'te meydana gelen ikinci bir kaza da hepimizin gönlünü kırdı, kafasını bulandırdı ve bir kez daha düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve bu acıları çekmiş bir arkadaş, bir madenci olarak da son derece üzüntülüyüm. Az önce de söylediğim gibi tüm maden şehitlerinin önünde saygıyla eğiliyorum. 13 Mayıs'ta meydana gelen kazadan sonra Türk madencilik tarihi bir kez daha düşünmesi gerekliydi. 13 Mayıs günü itibariyle iki tane yeraltı işletmemizde biz üretim yapıyorduk.
Burada her iki işletmede 170-180 tane personelimiz, yeraltı personelimiz. Buna ilave olarak da 50'ye yakın yerüstü personelimiz vardı. Yani 400-420 kişi civarında bir personelle o günkü yaz ayları şartlarında, bu kış aylarında biraz daha fazlalaşır. Her iki işletmede 500 ton gün üretim yapıyorduk. Yani Şen Madencilik ve grup şirketleri olarak iki işletmemizde biz 13 Mayıs günü 1000 ton üretim yapan bir firmaydık. Tabii kazanın oluşumu, gelişimi bilmeden, öğrenmeden herhangi bir şeye karar vermek son derece güçtü. Bunun zaman geçtikçe olayları biraz daha iyi irdelemeye başladığımızda ve çalışmalarımızı biraz daha bu konuda yoğunlaştırdığımızda gördük ki madencilik, bunu biliyorduk, bilmiyor değildik de bir kez daha düşünülmesi, bir kez daha yapılandırması gereken bir durum meydana çıktı. Açık kalple söylüyorum ve bunu herkese de beyan ettim. Korktum. Neden korktum? İki tane kaza geçirmiş bir işletme sahibi olarak. Üçüncü bir kazada benim söyleyebilecek hiçbir şeyim yoktu. Bir ve ikinci kazalarda bunun kaza olduğunu, kaza olabileceğini anlattık, dinlettik. Biz de öyle inandık. Bütün önlemleri almamıza rağmen bu kazanın oluş nedenlerini araştırdık. Ancak ben açık kalpte söylüyorum. Basın yayın organlarının bu konudaki eleştirileri, bu konudaki acımasız davranışları karşısında Allah korusun benim işletmemde bir kaza daha olursa ben bunun cevabını nasıl verebilirim diye uzun süre düşündüm. Ve radikal bir kararla 10 yıldan beri devam eden bir işletmemi ani bir şey, radikal bir karardı. Kapatmaya karar verdim. İşletme mühendisim, işletme müdürlerim o şaşkınlık içindeydi. Fakat siz gidin derhal ocağın gerekli önlemlerini alın. Ben burayı çalıştırmayacağım, kapatıyorum dedim. Ve bir 10-12 saat sonra da gelip işçi arkadaşlarımla ben bu konuyu tartışırım diye düşündüm. Ya da anlatırım diye şey yaptım. Ve öyle de yaptım. İşçi arkadaşlarımla buluşarak, anlaşarak ve bütün haklarını da ödeyerek bu madencilik, yani o andaki o işletmenin bundan sonra çalışmayacağını kendilerine anlattım. Büyük bir üzüntü içinde bunları kabul ettiler. Ve nasıl olsa diğer işletmeler çalışıyor yahut da Şen Madencilik diğer başka bir yerde bir işletme açar, biz de orada çalışırız düşüncesiyle Bunun olağan karşıladılar. Ancak tekrar ediyorum, yine tekrar ediyorum. Başından sonuna kadar kontrol içinde olduğumuz bu madencilik işi ve bu projelerin bütün hepsinin Enerji Bakanlığı'nda, Maden İşleri Genel Müdürlüğü'nde, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın çeşitli kademelerinde olan bu projeler, bu her madencinin de böyledir. Bunların yanlış anlatıldığını, yanlış aktarıldığını yahut da yanlış gözlemlendiğini, ya halka yanlış bir şekilde yansıtıldığını teşhis ettim. Aynı şey benim başıma da gelir düşüncesiyle bu madeni kapatma kararı aldım.
Evet, anladım. Şimdi bir araya girmek istiyorum. Yani bir kere kapatmayla ilgili kararınızı alırken özellikle o son maden sahiplerinin başına gelenlerin bir üçüncü de benim de başıma gelebilecek, ben özet olarak bunu anladım. Bundan korktum dediniz. Bu da çok doğal bir reflekstir. Ama Türkiye'deki birçok madenci, özel madenlere sahip olan kişiler bunun sizin yaptığınızı yapacağına inanmıyorum ben. Yaparlar mı?
Yok yok, şimdi bu bir milattır.
Evet.
Ve ben şu anda 3-4 tane madeni şey yapabilirim, söyleyebilirim. Aynı kararı aldılar. Çünkü son alınan kararlar.
Yani sizden başka da alan var mı karar?
Tabii. Mesela en yakında Kepsut'ta çalışan bir arkadaşımız, bugün Ermenek'te çalışan bir arkadaşımız, bugün basın yayın organlarından anlatabildiğim yahut daha sonra gösterebileceğim belgelerle en az 35-40 tane Zonguldak'ta Türkiye Taş Kömürü İşletmelerine bağlı işletmelerde şu anda ocaklar birer birer alınan radikal kararlarla birer birer kapanıyor ve ben size bir şey daha söylemek istiyorum. Üzülerek söylüyorum Türk madenciliği adına. 1 Ocak'tan itibaren Türkiye'de çalışacak yeraltı işletmesini bulmak çok zor yahut da bir elin parmaklarını geçeceğini zannetmiyorum.
Peki şimdi o zaman sadece korku değil, burada bu yeni yasayla birlikte madencilerin de maden sahiplerinin de bir sanki karşı bir tepkisi gibi de bir algılayabilir miyiz bunu? Böyle bir şey algılanır mı?
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Böyle bir tepki yok. Yani hükümetinin yahut da Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın, Enerji Bakanlığı'nın aldığı kararlara karşı buna bir tepki olarak almak son derece yanlış. Bakın ben size şöyle bir şey söyleyeyim.
Siz ifade ettiniz de öbür mesela diğerlerinin düşünceleri nedir?
Aynı düşünceler içindeyiz. Yani sadece onlar korktu, yani ben korktum da onlar korkmadı diye bir şey söz konusu değil. Şimdi bakın, bir maden, az önce de söylemeye çalıştım. Bir madencinin elindeki çalıştırdığı madenin projeleri Enerji Bakanlığı'na, Maden İşleri Genel Müdürlüğü'ne ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın elinde. Şimdi bir yerden başlayalım. Soma kazası oldu yahut da Ermenek kazası oldu. Bu kazanın oluşundan hemen birkaç saat sonra televizyonlara çıkanan yetkili yetkisiz, maden hakkında konuşması en son gereken insanlar bile madenci oldu.
Görüş bildirdi.
Görüş bildirdi ve elinde hiçbir proje olmamasına rağmen bugün çok üst düzeyde belki seyredilen kanallar bile hayali projelerle kazanın oluş şeklini yahut da olabilme şeklini anlatmaya çalıştı.
Krokiler çizdiler değil mi mesela?
Yani krokilerden önce neler söylediler, neler şey yaptılar ve ben çok iyi hatırlıyorum. Bir kanal vermek istemiyorum ama haber kanallarından bir tanesi son kazada, Ermenek kazasında madenin projesini çiziyor. Ya bu madenin projesini zaten Enerji Bakanlığı'nda var. Buna bakarak çizilmedi. Hayali bir proje çizildi. Ve bugüne kadar ben size bir şey daha söyleyeyim. Yer altına bir elin parmaklarından daha az kez girmiş olan insanlar yer altını anlatmaya çalıştı. Yer altındaki olabilecek olayları anlatmaya çalıştı. Madencinin gücüne giden de buydu. Benim de gücüme gitti. Şimdi yer altına bugüne kadar hiç girmemiş. Yer altıyla en ufak bir şekilde uzaktan yakından ilgisi olmayan fakat ne yapalım ki titri olan, ne bileyim Türkiye'de ismi olan arkadaşlarımız bu konuda söz sahibi olmaya çalıştı. Madenciyi bir anda suçlu konuma soktu. Şimdi yani hiç kimse eğri doğru konuşalım. Aynı Ermenek kazasının olduğu gün, Allah kimsenin başına vermesin, 18 tane madenci yol arkadaşımızı kaybettik.
Evet.
Ertesi günde 18 tane tarım işçisini kaybettik. Bu istifa müessesesini çalıştırmaya kalkarsak Tarım ve Köy İşleri Bakanı'nın da mı istifa etmesi lazım? Enerji Bakanı neden istifa etsin? Yahut da Sosyal Güvenlik Bakanı neden istifa etsin? O zaman Ulaştırma Bakanlığı'nı her gün istifa Ya
Kazalardan dolayı. Ama şimdi direkt Ulaştırma Bakanlığı'nı ilgilendirmeyen belki bölüm vardır o kazada. Trafik denetlemesi. O da emniyete bağlı, İçişleri Bakanlığı'na bağlı.
şimdi bir bakanın istifa etmesi değil.
Evet.
Bunu yani ben az önce de söylediğim gibi Maden İşleri Genel Müdürlüğü'ne gelinceye kadar bir sürü şey var. Bir sürü bakacak.
Hayır, eleştirme anlamında basınla ilgili basın çok yüklendi maden sahiplerine deyince hani bakanlıklara da bakanlara da yetkililere de hemen hemen aynı oranda yüklenildi anlamında.
Valla ben şu anda bir şey söyleyeyim. 301 tane maden işçisinin öldüğü Soma kazasında Enerji Bakanı'nın o gün orada günlerce durması ve kriz masasının başında oturmasını ben hayranlıkla izledim ve dik durdu. Bütün çalışmaları orada Yönetti. Yapabileceği bir şey yoktu. Ha bundan sonra Enerji Bakanlığı'nın değil, bakanlığın yapabileceği bir şey var mı? Onları araştırmak lazım. Onlarla bir araya oturmak lazım. Şimdi bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bu maden işine gelince benim bir önerim var. Bütün Türk madenciliği de bunu yapmalı. Yani artık bir milat, çünkü yarın öbür gün yani ben yılbaşından sonra çalışacak maden kalmadı dediğim zaman bunu iddia ediyorum. Yani çok az, belki birkaç tane maden çalışabilir. Üniversiteden buradan yetkililer, madenciler, Enerji Bakanlığı, Maden İşleri Genel Müdürlüğü, Sosyal Güvenlik Bakanlığı bir masanın etrafında oturmalı. Bu bileşenler asgari müşterekte birleşmeli ve bazı kararlar almalı. Ondan sonra da yola çıkmalı. Şimdi Soma kazası oldu. Ne? Soma kazasından olduktan sonra ne yaptık biz? Hemen bir torba yasası çıkardık. Torba yasasında ne yaptık? Bir kere ücretleri hemen ikiye çıkaralım. Ne bileyim çalışma saatlerini 6 saate indirelim. Tamam, 6 saate indirelim. Ne bileyim fazla mesaileri %100'e, yani para vererek yahut da sosyal hakları fazlalaştırarak kazaların önüne geçebilecek miyiz? Hayır, geçemedik. Geçmemiz de mümkün değil zaten. Yani böyle bir şeyin söz konusu olması mümkün değil. Yani sosyal hakları fazlalaştırarak kazalar olmayacak. Hayır. Kazalar sosyal hakları fazlalaştırmakla başka bir konu. Mesela 6 saat çalışma şey. Şimdi dünyanın hiçbir yerinde 6 saat çalışma yok. 8 saatlik çalışmanın içinde zaten maden işçisi 5 saat çalışır. Gidebileceği yere kadar girdiği saatten itibaren zaten 45 dakika onun ya vasıtalarla yahut da ne bileyim yürüyerek çalışma alanına gider. Bunun yemek molası var. Bunun ne bileyim tekrar yukarı çıkışı var. 8 saat, 7,5 saatlik, 8 saatte değildir maden işçisinin çalışması. 7,5 saat. 7,5 saatte zaten 5 saat maden işçisi bir şey olarak zaten çalışmaz. Yani 5 saatlik bir verimli çalışması ya vardır ya yoktur. Hele hele uzak ocaklarda, büyük ocaklarda bu 3,5-4 saate kadar falan iner. Siz bunu 6 saate indirirseniz 6 saatte de 2 saat çalışılır. Yahut da ne bileyim 6 saat çalıştı, 4. vardiyayı koymak zorundasınız. 4. vardiyayı koymak zorunda kaldığınız zaman o işçiyi bulabilecek misiniz? O eğitimli işçiyi şey yapabilecek misiniz? Bunlar tekrar oturup tartışmalı. Her şeyin başı eğitim. Şimdi çok özür dilerim. Biz çiftçiden maden işçisi yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bizim elimizde 400 tane işçi var. Biz 40 kilometre ileriden işçi getiriyoruz. 400 tane işçinin yerine bir 4. vardiyaya koyduğumuz zaman aşağı yukarı 100 tane daha işçiye ihtiyacımız var. Bu kalifiye işçiyi nereden bulacağız? Bir kere bunların işte az önce söylediğim gibi üniversiteler yahut da ne bileyim Enerji Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı alacağı kararları alır, tekrar bir yola çıkarız. Yani tekrar bu madenciliğe tekrar bir 13 Mayıs'tan sonra milat olarak dediğimiz şeyi Bugün bir sürü şeyden sıfırdan başlanabiliyor. Ne bileyim, eğitimi bir Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı verir. Enerji Bakanlığı bunu öğretir. Bunu bilen üniversiteler bize yol verir. Şimdi ben size bir şey daha söyleyeyim. Çok özellikle bugüne kadar belki ilk defa şey yapılıyor. 301 kaza, 301 kişinin öldüğü kazada saha kimin?
Devletin.
Bakın şimdi. Bütün sahalar devletin.
Devletin.
Bir kere sahalar devletin. Ruhsatlar kimin? Kamunun yahut da özelin. Kaza olan işletmede şey nedir? Ruhsat kimindir? Türkiye Taş Kömürü İşletmesi'nindir. Şimdi Türkiye Taş Kömürü'nün işletmesinde Ege Lignitleri işletmesinin bünyesinde bu işletme zaten daha önce devlet tarafından işletiliyordu. Kaza olan işletme devlet tarafından işletiliyor. Devlet bunu beceremedi. Dikkatinizi çekiyorum. Devlet bu kaza olan ocağı çalıştıramadı. Çalıştıramadığı için ben bunu beceremiyorum dedi. Tuttu, ihaleye çıkardı.
İhaleye çıkardı.
İhalede bir işletme, bir şirket bunu aldı. Girdi. Oranın mühendisleri, oranın üst düzey yöneticileri, şirketin geldiler, yer altına girdiler, yer altına bir çalışma yaptılar. Fakat burada biz çalışamayız, bir başarılı olamayız diye geri çıktılar. Ondan sonra bu işletme tekrar ihaleye açıldı. Bir şirket aldı. Ben bunu yaparım dedi.
İşte o da yapamayacağı işin altına girmiş demek ki diye düşünebilir insanlar.
Peki işin altına giremeyeceği kadar şimdi bu projenin, bu ruhsatın sahibi kim?
Devlet.
Devlet. Bu ruhsatın Enerji Bakanlığı'nda bunun projesi var mı? Var. Bu Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda projesi var mı? Var. Şimdi işte bu yanlış projelendirmede, şu da bu da üniversiteler, o zaman üniversitede bu ocağa geldi. O üniversitede burada görüş bildirdi. Bu görüşleri dinleyen yok. Bu projeleri okuyan yok. Bu projeleri inceleyen yok. Araba devrildi.
Yol gösteren çok.
Yol gösteren çok.
Peki ben mühendis arkadaşımıza dönmek istiyorum. Şimdi bir cümle var. O cümleyi size soracağım. Kardeşim, yurt dışında diğer ülkelerde de maden ocakları var. Neden orada olmuyor diyorlar. Şimdi bu çok uzun bir konu olabilir ama onun isterseniz sizden bir özetini alayım.
Kısaca şöyle söyleyeyim. Tabii ki bizler o medeni seviyelerde gelmiş olan ülkelerdeki teknolojik anlamda yakalayamadık. Fakat teknolojiyi yakalayamamamızın en büyük sebeplerden bir tanesi ülkemizdeki kaynakların çok faylı, rezervlerimizin çok faylı ve kırıklı olmasından kaynaklanıyor. Çok büyük rezervler de yok. Bu yüzden de mekanize kazıya da çok uygun yerlerimiz yok. Türkiye'de sayılabilir yerler vardır. İşte Soma gibi, Çorum sahası gibi. Zonguldak Havzası mesela bugün çok damarların dik olmasından dolayı yine mekanize kazıya müsait değil. Bu sebeplerden dolayı ülkemizde madencilik bir türlü mekanizasyona geçemedi. Tabii ki Ülkemizin getirmiş olduğu son yurt dışındaki kaynaklarla beraber mekanizasyona doğru hızlı bir şekilde gidiyoruz. Çünkü dünyada da bu küçük damarların mekanize yapılabilmesi için teknolojiler geliştirilmekte.
Maden sahiplerinin de işine gelmez mi mekanize yapılması?
Tabii ki. Tabii ki gelir. Tabii ki gelir. Ancak şöyle söyleyeyim, yani dünyadaki çeşitli yerlerdeki ülkelere gezi yaptığımızda Çin, Moğolistan, işte en sonunda Amerika'da bir kömür ocaklarını gezdiğimizde muazzam yataklar oldu. Şu an mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde bir yatak sadece 4,5 milyar tonluk bir rezervden bir ocak planlandı. Türkiye'deki lignit rezervinin sadece 11 milyar ton olduğunu düşünürseniz, Çin'de mesela yıllık 3 milyar 700 milyon ton gün kömür üretiliyor. Çok büyük yataklar var. Jeolojik yapıları çok müsait ve çok uygun. Türkiye şartlarındaki yapılar daha kırıklı, daha hareketli ve sıkıntılı tavan ve taban yapısı olarak, çeşitlilik olarak çok fakat rezerv olarak küçük rezervlerimiz var.
Evet.
Bu yüzden de sahalarımızı yurt dışındaki ülkelerdekiler daha düz ve tabaka yapıları müsait olduğundan o şekilde teknolojilendirdiğinden, biz o teknolojilerde bize uymadığından dolayı kendi ülkemize göre de bir teknoloji geliştirmediğimizden dolayı bir türlü bu işi beceremedik.
Anladım. Büyük teknolojik yatırımlara müsait değil diyorsunuz veya bunu herkes yapamaz.
O ülkelerdeki teknolojik yatırımlarla yapmak mümkün değil. Kendi ülkemize göre teknolojileri geliştirmek.
Ayrı bir yatırım. Bunu işte Erhan Bey'e de sormak istiyorum. Maden sahibinin de mekanize olması işine gelmez mi Erhan Bey?
Bakın gelmez olur mu? İnsan ömründen daha, insan canından daha fazla kıymetli bir şey var mı?
Yok.
Yani biz mekanize olmayalım veyahut da mekanize yapmayalım diye bir söz konusu etmek mümkün değil. Şimdi mekanize olalım. Fakat bunu mekanize olurken az önce arkadaşımızın söylediği gibi kaynaklar kısıtlı. Ne bileyim devlet buna ne kadar yardım eder? Yurt dışında bu yardımlar oluyor ama devlet büyük bir yatırım yapıyor. Şimdi 85 dolar dışarıda kömür dışarıdan getirelim. Peki 85 dolar dışarıdan getirelim, bizim insanlarımız ölmesin. Peki istihdamı nereye koyacağız? İstihdamı nereden bakacağız? Şimdi Güney Afrika'dan yahut da Rusya'nın ekonomisine çatır çatır yardım ediyoruz. Oranın istihdamını şey yapıyoruz. Ama bize gelince, buranın istihdamına gelince, Dursun Bey'in, Zonguldak'ın, ne bileyim Soma'nın istihdam sorunlarına gelince yanlış şey yapıyoruz. Şimdi Türkiye'deki elektrik ihtiyacının %23'ünü kömür santralleri karşılıyor. Kömür ocaklarının çalışmıyor. O zaman elektrik nereden getireceğiz? Doğalgaz mı yakacağız? Ne bileyim savaşlar neden oluyor? Bugünkü savaşlar, şu anda etrafımızdaki savaşlar nereden kaynaklanıyor?
Irak Savaşı'ndaki yahut da Suriye'deki yahut da ne bileyim bir Arap ülkelerindeki kaynaşmalar neden şey yapıyor? Bugün Ukrayna ile Rusya neden savaşıyor? Enerji için savaşıyor. Bunun kesin ve kesin enerji savaşları bunlar. Şimdi siz o enerji savaşlarını yönetmeye çalışacaksınız, yardım etmeye çalışacaksınız, oranın istihdamını şey yapmaya çalışacaksınız. Türk kömür madenciliğine yahut da Türk enerjisine gelince dışarıdan alırız, şey yaparız. O zaman dışarıdan alalım, getirelim.
Peki siz maden ocaklarınızı kapatarak kaç kişi çalışıyor demiştiniz?
Ben şu anda 380 yeraltı işletmesiyle helallaştım ve ayrıldım. Şu anda açık tutmaya çalıştığım, diri tutmaya çalıştım.
Evet.
Açık tutmaya derken üretim olmayan bir işletmeyi, çünkü çok büyük bir yatırım yapmıştık. Orayı tekrar çalıştırabilir miyiz, şartlar uygun mu olur diye şu anda çalışmalarımız o yönde. Biz tekrar ediyorum 400 kişiye yakın bir arkadaşımızla yollarımızı ayırdık.
Helal Peki, bu tabii ki olayın en sonunda ifade ederken istihdam yönünü ne yapacağız dediğiniz bölümdü bu son söylediğiniz. Ama işte bir taraftan da insan canları. Erhan Bey, bize zaman ayırdınız. Bu önemli konuda aldığınız kararla ilgili açıklamalarda bulundunuz. Tabii ki takdir izleyenlerindir. Onlar da bu konuda bir kendilerine göre bir yorum yapacaklardır. Size kolay gelsin diyorum bundan sonraki işlerinizde. Sevgili seyirciler, böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.